Merhaba arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz. Şimdi bunun Pencil X diye bir ürünü var. Şu ürünü aldım. E, tabletimle kullanmak için. Bunu Exxon Bilişim yapıyor Türkiye'de ve çok yardımcı oluyorlar her konuda. İçinde açtığımızda şurada bir kılıf var. Kılıfın içinden ah, çıkaramadım. Çıkaracağım. Bir adet şarj için kablo çıkıyor. Ee, burada yedek uç var gördüğünüz gibi. Sonra içinde kitapçığı, kullanım kitapçığı. Sonra burada da kalem çıkıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir kalem çıkıyor. Ee, iPad'lerde hepsiyle uyumlu neredeyse. iPad'lerle hepsiyle uyumlu. Şimdi iPad'imi açayım. Şöyle. Hemen bu düğmeye basıyoruz. Otomatikman burada ışığı yanıyor. Dur bakayım. Ha. Pardon, üstten basıyoruz. Burada ışığı yanıyor. Ee, iPad'lerde biliyorsunuz şuradan aşağıdan çıkardığınızda hemen notlar çalışır. Bir de buradan sol açtan çektiğinizde de ekran görüntüsünü alır. Yani tam fonksiyon olarak şey yapıyor. Bir de bir tane grafik uygulaması açayım size. Evet, neredeydi grafik uygulamam? Grafik, burada çizim, sketchbook alayım. Bakın buradan yeni diyeyim bunu. Neredeydi bu? Yeni diyelim. New sketch diyelim. Create diyelim. Şimdi görüyorsunuz, elim dayalıyken bu ürün yazı yazabiliyor. Değişiklik yapabiliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bakın elim değiyor. Bu ürünün özelliği bu. Yani eliniz değerken cihaza hiçbir şekilde sorun olmuyor. Bu güzelliği var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni atmayı unutmayın. Çok çok memnun olurum. Takip etmeyi de unutmayın. İyi günler arkadaşlar.